17.9.2020 tarihinde Büyükşehir Belediye Meclisi'nce onaylanan, gayri şeffaf bir şekilde onaylanan Kaşmer Planı için 2,5 yıl önce ne çekincemiz varsa bugün yine aynı çekincelerimiz vardır. Bu konuda da yine kamuoyunu ve halkımızı bilgilendirme gereği hasıl olmuştur. Söz konusu planda 2,5 yıl önceki çekinceler devam etmekte olup plan yine usul yönünden sakıncalıdır. Kaşmer Planı Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın onaylamış olduğu 1 bölü 100 bin ölçekli çevre düzeni planına aykırıdır. Aynı şekilde çevre düzeni planının hükmü gereğince 2017 senesinde Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nden alınan olumsuz kurum görüşü de olduğu haliyle sabittir. Bu durumda olumsuz bir kurum görüşüne rağmen plan onaylamak imar kanununa göre hukuken suçtur. Bir kentin geleceği oldu bittiye getirilmektedir. Halk için yapıldığı iddia edilen bir planın STK'lardan, ilgili meslek odalarından, kent konseyinden saklanarak kapalı kapılar ardında gizli kapaklı bir şekilde yapılması planlamanın şeffaflık ve katılımcılık ilkelerini ihlal etmektedir. Yamalı bohça misali yapılan planlamalar bu kentin geleceğine ihanettir. Bunları daha önce defaatle söyledik, yönetimimize tekrar söylemek gereği duyuyoruz. Bu kentin bütüncül 1 bölü 5000 ölçekli nazım imar planları yapılmadığı sürece bu şekildeki parçacıl yaklaşımlar kentin geleceğine projeksiyon sağlamaz, kentin geleceğine çözümsüzlükler doğurur. Bu yapılan plan 20-30 sene sonra yapılabilecek bir alan iken şehircilik ilminin o zamanki gereksinimleri şu an verdiğiniz planlama kararlarıyla aynı mıdır? Bunu yetkililere tekrar sormakta fayda vardır. Biz şehir plancıları olarak kentin gelişiminin kontrollü bir şekilde projeksiyonlar dahilinde etaplanarak yapılmasından yanayız. Sonuç olarak bu 2,5 sene önce bu plan onaylandığında, önceki yönetim tarafından onaylandığında biz de bu planın yapılmaması gerektiği hakkında görüş birliğinde olup ortak hareket eden şimdiki yönetimin şu anda aynı yöntemlerle bu planı onaylaması ayrıca kaygı verecek bir durumdur. Şehir Plancıları Odası olarak bu durumun hukuka aykırı olduğunu kamuoyuna arz eder, gereğin yapılacağını da tekrar söylemekte fayda görüyoruz.